Evet arkadaşlar, burası Dim çayı. Köprüye su giden yer. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz koca işte sen oğlum. Of, ördekleri görüyor musunuz arkadaşlar? Vay anasına be. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Evet arkadaşlar, vay be. Koca çayda su kalmamış desen olur. Burası Tosmur Köprü'nün yanı. Ne sen beni unut ne de ben sen.
Bunların yumurtasını yiyeceğim.
Kral ördeğin yumurtası yenir mi de?
Onlar da hep yumurtası vardı geçen sene.
Harun ördeğin yumurtası yenir mi? Hiç var mı oğlu?
Var var, geçen sene orada suyun içinde vardı.
Şurası Alantur Köprüsü. Şu karşı görüyor musunuz arkadaşlar? Eskiden olsa bu sudan karşıya geçilmezdi. Hadi bakalım, herkese iyi günler. Herkese selamlar olsun buradan arkadaşlar.
Yeşil başlı olanlar.